Arkadaşlar merhabalar. Şimdi biz Şeyh Nafite Çubuk Halu.
Şeyh Hüseyin Braki Şeyh Abdülkadir Mala Şeyh Ezra.
Şeyh Hüseyin şu anda yüz yirmi üç yaşındadır. Sedu bistü sesaliye. Halu tu çava geçirmişti bir çen abzor gitene mesela durmate çavaya.
Aa, tek başında mı kes günah mı Kızıl Ay jimra nandisine.
Evet.
Kimsiz, parasız, arazisiz.
Türkiye Kızılay bana yemek gönderiyor. Beni yemek getirmezse aç kalıyorum.
Ha göndermeden acı acı.
Türkiye göndermezse aç yatıyorum.
Ha avşamı da gırrabiyan etten.
Diyor ki benim kimse yok yanımda. Ben şu anda e, zor durumdayım.
Ha.
Böyle diyor e, şeyh. E, başka mesela euro mesela şeyh aynı yemek getirmeseler.
Ha ya acı acı.
Aç yatıyorsun. Şimdi dayı, e, senin bir derdin, bir sorunun varsa burada bizim e, YouTube'a atacağım dayı.
E ben kimsiz, arazisiz, parasız. Ha bir yardım et, bana ver, ben her zaman acım.
Ha.
Yaş yüz yirmi üç, diş yok, ekmek yok, yemek yok. Ne yapacağım?
Evet.
Kimsiz bir. Ha, Kızılay ekmek gönderdim, Fatih göndermedi.
Evet.
Acı atıyorum ha. Parasız, arazisiz, kimsiz. Ya.
Hayat zor mudur dayı?
Ne?
Hayat zor mudur şeyh dayı?
Oo, hayat zor var. Elbise senin gibi bana verdin, hiç yok. Ha bu hep sahibi bana verdin. Riyavi miri var daimi.
E, kirası ne kadardır sen kira?
Eh?
Kira ne kadardır? Elektrik geliyor mu?
Kiri var yani. Ama su parası o gün üç yirmi beş, üç yüz yirmi beş alıyor.
üç yüz yirmi beş geldi ayda.
Ama su ha, kere
He. iki yüz.
iki.
Elektrik de geliyor tabii.
Oo.
Maaşın, maaşın vardır yaşlılık.
Yok, yaş maaşı verdim, çok da ekmek yedim.
Ha yetmiyor yani.
Yaş maaşı hepsi su kiri de verdim.
He, zaten hepsi gitti suya, elektriğe gitti.
Aya,
Ha dayı ne diyor? Diyor ki elektrik parasını, su parasını maaştan çıkartıyorum, kirasını.
aa, a çok da ekmek yedim, çok.
Diyor geri kalan. Ha, bir de diyor ki çöpten yemek, ekmek kaldırıyorum, ekmek yiyorum çöpten.
Ya.
Şimdi biz diyoruz ya her zaman e, işte fakirlerin hayatını anlatıyoruz ya, peygamber hayatını, işte bazen Ramazan Hoca'dan eleştiri yaptım ya, siz belki beni yanlış anladınız arkadaşlar.
Allahümme
Biz diyoruz ki
ya ben, benim kimi fakir, kimsiz, parasız hiç yok.
Ben birinci kimsizim, parasızım, aracısızım, ekmek yok. Kızılay bazı gönderdim, bazı göndermedin. Aç yatıyor.
Evet, şimdi Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? İhtiyacınızdan fazlasını infak edin ki fakirlerle eşit hale gelin diye ayet var. Millet Kur'an-ı Kerim'de bu ayetleri okusaydı bu dayımız bu durumda olmazdı. Avrupa'da da olsun bazı ülkelerde de yaşlılar çok güzel şartlarda yaşıyorlar. Şimdi bizim dayımız kendi ayağından en azından yürüyebiliyor. yüz yirmi üç yaşındadır. Ee,
İbrahim, İbrahim Cami de yakındır bizim ev. İbrahim Camisi.
hangi? İmran Camisi.
He.
Evet, İmran Camisi zaten şeyhi sorarsanız onun evini bulabilirsiniz.
He.
Ona kendi ellerinizle yardımlarınızı yapabilirsiniz. Yani bana vermeyin, bana getirmeyin. İmran Camisi dayı, halo, ee, Şeyh e, İmran Camisi'nin yakınında sana adını sorsalar, ha, onun ihtiyaç sahibidir.
Ha. Ha. Ha yakındır ama. Dört kapı değil, beş kapı da benimdir.
Ha, dört kapı değil, beşinci kapı diyor benimdir.
Ha. Ha böyle çevirdin bir.
Zaten siz orada sorsanız İmran Camisi'nin yanında şeyh var deseniz yirmi üç yaşındadır.
Ha. Ha şey
Yaşlıdır, Şeyh Hüseyin kimdir deseniz arkadaşlar herkes ses gösterir.
kimsiz, parasız aracı.
Zekatınız varsa, bir fakirlik varsa zaten Ramazan ayı geliyor. Ee, bu dayımızı görmenizi temenni ediyorum. Elimizden geleni yapalım. Bunun gibi birçok e, dedemiz var, yaşlımız var, garibanımız var.
O mahallede saval et, yani herkes bana eh, Şeyh Hüseyin fakirdir, kimsizdir, yatkardır.
Herkes tanıyor. Herkes tanıyor zaten. Evet.
Kızılay bana gönderdi, göndermedi yatıyor.
Ya diyor ki Kızılay benim yemeğimi günlük gönderdiği zaman yiyorum, yatıyorum.
Aç.
Diyor ki göndermediği zaman aç yatıyorum diyor.
Aç yat.
E, bizim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? E, komşunuz açken tok yatarsanız bizden değilsiniz. Bu e, bu kelimeler çok güzeldir. Bir de Kur'an'daki ihtiyaçtan fazlasını fakirlere verin ki eşit olun. Kimi pirzula yiyip yatar, kimi artık o kadar yemiş ki yemek yemez, kimi de aç yatar. Eğer böyle olacaksa e, dünya zaten yaşanılacak bir yer değildir. Sistem bozukluğu vardır. Sadece bana cenneti vaat etmeyin. Cenneti bize yaşatın. Yani dünyada bize yaşatın. İnsanların bu durumunu görün yani. Bak bizim dayımız yirmi üç yaş, yüz yirmi üç yaşındadır. Ee, bak diyor ki susuz, parasız aç yatıyorum diyor.
Kimsiz, parasız aracı.
Yani biz burada film çekmiyoruz. Burada gerçek bir hikayedir. Gerçek bir hikayeden giriyoruz. Ben geçen gün de gittim İspeyi Çarşısı'na eski elbiseleri ise gösterdim. Yani biz böyle bir dünyada yaşarken e, bazı hocalar, bazı imamlar gerçekten de bazı sıkıntıları e, dile getirmiyorlar. E, gerçek, gerçek, gerçek anlamda söylemiyorlar.
Allah razı olsun.
Şimdi görüyorsunuz durum ortadadır. İmran Camisi'ne giderseniz orada Şeyh Hüseyin'i sorarsanız yirmi üç yaşında.
Ee, aa, aa, hepsi tanıdı.
Arkadaşlar madem ki siz dersiniz ki biz fakiri görmüyoruz etrafımızda, al sana fakir. Al sana fakir. Hani ortada Şeyh, e, Şeyh Hüseyin yüzü, e, dayı eski zamanlar bugünkü gibi miydi yoksa bu sene daha mı zordur?
Allah razı olsun. Selamet sağlık. Eski zaman ben her gelişi çoban.
Çobanlık çok değil mi? Hayvancılık.
Şimdi durumlar biraz farklıdır. Olay da şimdi sana bunu diyeyim. Ee, yani bir yardım yardım gelse tabii ki senin için iyi olur.
Ha vallahi. Allah razı olsun.
Evet, inşallah onlar da getirirler.
Allah Teala peygamber.
İnşallah, inşallah, inşallah. İnşallah emici inşallah tiştekime, zekattekime ve eziverim baba.
Vay Xwedê Ev ya ez bi şev ev ya dikşînim selavat heya sibê ev ya rêza derin dikşînim.
Evi ma Ramazan'ı. He. Hadi.
Selavat.
Ana mesela e, fakir vakti bir çirazın Xudê kabul ke.
O ez qurbana wî
Xudê kabul nake nusa. Tu para topki, zera topki, dolara topki tigi bankê, millet fakir be, tu anta sibê bêjî were cünnet tu jî bart ki cünnet awi.
Yavan.
Bi derewa nîne.
Ha vallahi.
Derew, derew Xudê ez nake derewa.
Ha. Ev ev zengûn bida me em ê têr ve nadin.
Diyor ki zenginler bize verseydi biz bu kadar e, sürmezdik.
Cimridir, cimri.
Diyor cimrilik var. Fak, fakir, Allah cimrileri sevmez. Ne Xudê tuma ez nake.
<laughs> Zaten şay merdame.
Evet.
Ana çar gün deme vay Diyarbakır'da dixwe nadim ha. E babu kalê me beze guliç û tîşo.
Evet.
Tîşo benzîn mazot derketî mala işîla dixwe zengûn wek wevî xoş tişkî nadim.
Abi.
Ha. Eski davan Qerekî babe pîra min e. Guliç tîşo e babe diya min e. Am wêrê li vir got yekî hata got em yeşîlan. Rabû pêncî kağıt da min. La tu du gunda xwe pêncî kağıt çi ye?
Diyor ki köy sahibidir diyor, bana gelmiş elli T L vermiş. Ben adamı tanımıyorum ama adam kendi derdini anlatıyor.
He. Ama gün
Yani diyor ki cimrilikten adamlar artık yardım etmiyorlar.
ha.
Avana e, vaka Hazreti Muhammed yaşamıştı ben. Gerçek Hazreti Muhammed para topuna kiriye hamiye daya fakira. Bütün parasını para vermiş.
Adam ne mezana min ne da?
Hadi.
Dedi.
Bak az önce bir tane fakir geldi. Dayı kalktı kendi cebinden para çıkarıp verdi.
Ha, ev yekî nora te da.
Kendisi kendisi fakirken yardım etti. Demek biz diyemeyiz bizim paramız yok.
Ama zengun ardım verden.
Diyor zengin para vermez diyor.
Ha. Ama daviya javay vura ruş.
Doğru.
Ama davi.
Doğru dayı. İnşallah Allah hayırlı kapıyı açar hepimize. Allah kerimdir.
Allah razı olsun.
Allah kerimdir.
O havale Resulallah.
İnşallah bakın gel arkadaşlar İmran Camisi Şeyh Hüseyin yüz yirmi üç yaşında, kim sorarsa bak siz bizim videomuzu izliyorsunuz.
Ha. Valla çok hayırdır. En doğru havale peygamber.
Zekatınızı bize getirmeyin. Yani benim kanalımla alakası yok. Getireceksiniz, dayının eline vereceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Daya yardımınızı yapın. Yani gerçekten de hayırdır. Allah kabul etsin herkesin.
Öyle tabii.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkürler.
Ya. Hem dilana ceynora dayı.
İnşallah, inşallah dayı.
Çarşı tünel kok.
Bak diyor ki benim çaketim yok giyeyim diyor.
Ama bak.
Evet.
Hepsi çarşı doğan bana.
Çaketim yoktur diyor, giyeyim.
Fakir, fakir. Aa.